Arkadaşlar iyi akşamlar. Birçok sosyal faaliyetlerde doğum günleri olsun, kutlamalar olsun balon alıyoruz. Daha sonrasında bu balonları işimiz bittikten sonra atacağız mı, patlatacağız mı, ne yapacağız bilemiyoruz. Fakat geri dönüşüm yapabiliriz. Mesela örnek veriyorum, herhangi bir balonu aldık. Mesela şu balon uygun. Gördüğün gibi böyle. Bu balonu nasıl çıkartacağız? Küçük bir mil olur, tığ olur. Hemen gidiyoruz. En yakın bir yerden alabiliriz. Ucu sivri olmasın yeter. Sadece burada balonun ters olarak değil, bu açıdan değil, balonun bize bakan kısmından, düğümlenmiş kısmından mili yavaş yavaş sokuyoruz, esnetiyoruz. Bakın buradan çıktı. Daha sonrasında biraz şu şekilde alıyoruz. Buradan yavaş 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 çıkarttığımızda balonumuz yavaş yavaş tekrardan havasını alıyoruz. Ve böylelikle bir sonraki durumlarda, faaliyetlerde kullanıma hazır oluyor. Mesela benim kızım var 2 yaşında. Zaman zaman ne yapacağım? Şişireceğim. Oynaması için tekrardan balonu kullanıma sunacağım. İyi akşamlar.